Sevgili DiziSeven izleyicilerimiz, hoş geldiniz. Arıza dizisindeki Haşmet karakteri kimdir? Halide'nin babası. Q üç Medya imzalı Show T V ekranlarının yeni dizisi Arıza dizisinde Haşmet Gürkan, Ayça Ayşin Turan'ın canlandırdığı Halide karakterinin babasıdır. Videomuza geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve bu videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Arıza dizisi Haşmet, yıllar evvel babasını öldüren adamları öldürüp hapse düşmüştür. Hapiste tanıştığı İshak ile dost olan Haşmet, af yasası nedeniyle çıkar. İshak ile birlikte İstanbul'a gider. Orada yeraltı dünyasının önemli bir ismi haline gelen Haşmet, İshak'ın öldürülmesi sonrasında oğlu Fuat'ı oğlu bilmiştir. Ancak Fuat ona ihanet edip Haşmet'in ailesini katletmiştir. Bu suçu da başkalarına atmıştır. Haşmet bu durumdan bir haberdir. Fuat'ın oğlu Burak, Halide'ye aşık olup onu zor durumda bırakınca Fuat ve Haşmet karşı karşıya gelir. Halide'yi koruyan Ali Rıza ile birlikte hareket eden Haşmet yeniden mafya işine döner ama bu defa yanında Ali Rıza vardır. Arıza dizisi Haşmet, gerçek adı, dizileri, filmleri. Ahmet Mümtaz Taylan, Halka dizisinde rol almış olan oyuncu, Kanal D ekranlarında yayınlanmış olan İnsanlık Suçu adlı dizide zengin bir iş adamı olan Sami Bey'e hayat vermiştir. Eylül bin dokuz yüz altmış beş Ankara doğumlu olan oyuncu, Ankara Gazi Üniversitesi İktisat Bölümü mezunudur. Bu bölümün ardından Ankara Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümünden mezun olmuştur. Yılan Hikayesi, Kurşun Yarası, Kayıp Aşıklar, Avrupa Yakası, Ezo Gelin, İşler Güçler, Behzat Ç, Leyla ile Mecnun, Güzel Köylü, Adını Sen Koy, Emret Komutanım, Anlat İstanbul, İstanbul Kanatlarımın Altında, Ejder Kapanı, Kırık Kalpler Bankası, Ölümlü Dünya, Hayat Şarkısı, Hayat Sırları adlı yapımlarda yer almıştır.
Bir kolaylık sağlar o bana e, diye düşündüm. Pratik sağlar diye düşündüm. Sonra e, işte oyunculukta da devam ettik. İşte hayat ne gerektirdiyse e, bir sinema yönetmeni olamadım. Henüz olamadım. Ama işte oyunculuk, yönetmenlik, tiyatro yönetmenliği, işte bir yazan olma şeyi, durumu devam ediyor. Yazar değil mi? Yazan diyorum ben ona. Yazamıyorum çünkü çok yoğun çalıştık. Biraz da gün şeyim, kondisyonum düşük bu ara. Ama evet, yani Hürriyet ve Radikal iki buçuk yıldır.
Ahmet Mümtaz Taylan dizileri ve filmleri. Arıza, Haşmet iki bin yirmi, Alef Settar iki bin yirmi, Halka Cemal iki bin on dokuz, Organize İşler Sazan Sarmalı Kerami iki bin on dokuz, Vatanım Sensin Kazım Karabekir iki bin on sekiz, İnsanlık Suçu Sami iki bin on sekiz, Ölümlü Dünya Gazanfer iki bin on sekiz, Hayat Sırları Mustafa iki bin on yedi iki bin on sekiz, Hayat Şarkısı Bayram iki bin on altı iki bin on yedi, Kırık Kalpler Bankası Rüstem iki bin on yedi, Saruhan Salih Ağa iki bin on altı, Küçük Esnaf Berhudar'ın Babası iki bin on altı, Güzel Köylü Hüsnü iki bin on dört, Ben de Özledim iki bin on üç iki bin on dört, Cinayet Tahir iki bin on dört, Kelebeğin Rüyası Zikri iki bin on üç, Gergedan Mevsimi iki bin on iki, Kötü Yol Nuri iki bin on iki, Leyla ile Mecnun İskender iki bin on bir iki bin on dört, Behzat Ç. Bir Ankara Polisiyesi İskender iki bin on bir. Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.